Yüzlerce kilometrelik hedefi 12'den vurdu, paramparça etti. İşte Roketsan'ın yeni gururu Kara Atmaca. Roketsan tarafından geliştirilen karadan karaya seyir füzesi Kara Atmaca en uzun menzilli ve en uzun süreli test uçuşunu yaptı. Milli imkanlarla geliştirilen füze rekor süre uçarak hedefi tam isabet vurdu. Füze 280 kilometrenin üzerinde bir mesafeyi kat edebiliyor. Kızılötesi arayıcı başlığına sahip füze bu özelliğiyle görüş hattının ötesindeki hedefleri radara yakalanmadan tespit ve imha edebilecek. Yaklaşık 250 kilogram ağırlığında bir harp başlığına sahip. Yaptığı agresif manevralar sayesinde santimetre hassasiyetiyle belirlenen hedefleri imha edebilecek. Karıştırmaya karşı dayanıklı uzun menzilli seyir füzesi olma özelliği taşıyor. Sistem taktik tekerlekli kara aracı üzerinden fırlatılabiliyor. Füzenin başlıca stratejik kara hedefleri hava savunma sistemi bataryaları, yeri değiştirilebilen karadan karaya füze sistemlerine karşı kullanılması bekleniyor. Kara Atmaca fark yaratan teknik ve taktik özellikleriyle dünyadaki benzerlerinden bir adım önde yer alacak. 2025 yılında tamamlanması planlanan Kara Atmaca, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na uzun menzilden hassas vuruş yeteneği kazandıracak ve yeni vurucu güç olacak.